Türkiye'nin dijital medya dünyasında adından en çok söz ettiren isimlerden biri olan Burak Güngör, 14 Eylül 1994 tarihinde Kocaeli'de dünyaya geldi. Genç yaşlardan itibaren teknolojiye, sosyal medyaya ve internet kültürüne ilgi duydu. Nişantaşı Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünde eğitimine devam ederek dijital dünyanın teknik tarafını da akademik olarak destekledi. Güngör'ün tanınma süreci aslında 2015 yılında blog yazarlığıyla başladı. İnternette içerik üretmeye duyduğu ilgi onu kısa sürede popüler bloglar arasında yükseltti ve yılın en iyi blog yazarı ödülünü kazanmasını sağladı. Ancak onun gerçek çıkışı YouTube'a adım attıktan sonra oldu. Bilgi içerikleri, korku videoları, internet fenomenleriyle ilgili incelemeler ve tartışma yaratan dosyalarıyla geniş bir kitleye ulaştı. Türkiye'nin büyük kısmı onu bir dönem ülkeyi derinden etkileyen ve gündemde büyük yer tutan Mavi Balina, intihara sürükleyen oyun videolarıyla tanıdı. Burak Güngör bu tehlikeli oyunu araştırarak hem gençleri hem aileleri uyaran videolar hazırladı. Bu içerikler kısa sürede milyonlara ulaştı ve onu YouTube Türkiye'nin en çok konuşulan isimlerinden biri haline getirdi. O dönem pek çok aile, pedagog ve uzman tarafından videoları referans gösterildi. Bu durum kanalının güvenilirliğini ve popülaritesini daha da artırdı. Ancak kariyeri yalnızca korku ve bilgi videolarıyla sınırlı kalmadı. Burak Güngör zaman içinde kendisine özel bir içerik tarzı oluşturdu. İnternet gizemleri, şehir efsaneleri, açıklanamayan olaylar, sosyal medya fenomenleriyle ilgili analizler, eğlenceli deney videoları ve belgesel tadında mini seriler. Çok yönlü içerikleri sayesinde kitlesi hızla büyüdü ve onu dijital dünyanın en dikkat çeken yüzlerinden biri yaptı. Gündeme geldiği diğer önemli konu ise Şeyma Subaşı ile yaşadığı ilişkidir. Ünlü fenomenle olan kısa süreli birlikteliği sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Çiftin ilişkisi yalnızca magazin sayfalarında değil, sosyal medya kullanıcıları arasında da tartışma konusu oldu. Zaman zaman ayrılıp barışmaları, birlikte yaptıkları paylaşımlar ve yaşanan bazı polemikler günlerce konuşuldu bu dönem. Burak Güngör'ün medya görünürlüğünün en yoğun olduğu süreçlerden biri olarak bilinir. Bunun yanı sıra YouTube'da yaptığı cesur içerikler, eleştiri videoları ve bazı fenomenlerle yaşadığı fikir ayrılıkları da zaman zaman gündem oldu. Kanalını kapatacağı, içerik tarzını değiştireceği, hatta YouTube'dan tamamen çekileceği iddiaları ortaya atıldı. Ancak Burak Güngör tüm bu tartışmalara rağmen üretmeye devam etti ve kendisini sürekli yenileyerek dijital içerik dünyasında kalıcı bir yer edinmeyi başardı.
Kişisel olarak sakin, mizahi yönü güçlü, analiz yeteneği kuvvetli ve araştırmacı bir yapıya sahip olması onu izleyicileri için daha çekici hale getirdi. 1.83 boyunda ve 77 kilo olan Güngör, spor yapmayı ve seyahat etmeyi sevdiğini sık sık dile getiriyor. Bunun yanında hayatındaki iniş çıkışları, özel ilişkileri ve sosyal medyadaki tartışmalı dönemleri her ne kadar çok konuşulsa da Burak Güngör için kariyerindeki en önemli nokta her zaman üretmek oldu. Bugün hala Türkiye'nin en özgün içerik üreticilerinden biri olarak kabul edilen Burak Güngör, korkudan bilime, gizemden eğlenceye kadar geniş bir yelpazede üretim yapmayı sürdürüyor. Hem yükselişi, hem düşüşleri, hem de yeniden dönüşleriyle internet dünyasında güçlü bir figür olmayı başarıyor.